Çocuklar nerede bunlar? Aha bak yine oyuna dalmışlar. Ben size ne dedim? Şşt, bebekler. Bak Bay Wilson'ın altın külçelerini çalacağız demedim mi? Siz burada ne yapıyorsun?
Ha, ya ben burada kumdan kale yapıyorum. Çatlak öğretmen. Hey, Scary Teacher bak.
Ya bırak kaleyi falan.
Ee, ben denize gireceğim ya. Deniz. <laughs> Deniz. <laughs>
Ne dediniz ne? Hadi gidin çabuk Wilson'ın altınlarını bana getirin, tamam mı?
Ya o senden mi almıştı altınları?
Benden aldı tabi. Benden almasa ben kendi malımı niye geri alayım?
Ne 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 ne.
Tamam o zaman. O zaman bize de oyuncak alırsın.
Aynen bana da şey alırsın. E, tahta bavul.
Ne? Tahta bavul mu?
Evet.
Seni tahta kafalı velet. Hadi gidelim.
<laughs> Tamam kardeşim tahta bavul çok komik değil mi?
Bak.
Tahta atma.
Tahta bavul.
Çok saçma.
Dondurma yiyelim mi?
Dondurma mı? Olur.
Evet <laughs> geldik.
Önce işimizi halledelim. Sonra dondurma mı istiyorsun? Tahta valiz mi bavul mu ne istiyorsan alırız. Bak geldik, tamam mı?
Gel, burası mı?
Bak.
Tamam. Şurada bir tane de dondurma yiyeceğiz mi patatesli? Ay.
Ya ama bak sizin dikkatimi dağıttınız.
Ay. Oynuyoruz oynuyoruz.
İkiniz de inin hemen çabuk külçeleri alın arabaya koyalım. Ben burada gözcüyüm. Siz dağılın içeri.
Tamam.
Tamam mı bebeler? Çabuk bak.
Peki altınlar ne renk?
Tamam.
Altın hangi? Ne rengi olacak?
Tamam.
Hadi ya gidelim o zaman.
Hadi gidelim şu altı. Ay, neden biz alıyorsak altınları onu da anlamadım he. Vallahi sen anladın mı kardeşim?
Ne bileyim. Herhalde biz daha mı hızlı alıyoruz?
Ben de bilmiyorum ki. Nerede bu altınlar acaba?
Nerede? Nasıl bir şeydi?
Altınlar, altın rengi yani. Benim annem benim saçlarımı altın, alt, altın saçlı diye seviyor ya.
Senin kafan gibi. Evet.
Demek ki sayı.
Evet olabilir.
Burada sayı bir şey yok ki.
O zaman her sayı şeyi almamız gerekir.
Ee, heh, var mı bir şey yukarıda?
Aha!
Yukarıda mı?
Masanın üstüne baksana be.
Geliyorum dur geliyorum bekle.
Aa, bunlar kesin.
Dur geldim geldim heh.
Şurada bak gitsene.
Burada mı? Aa, parlıyorlar baksana.
Bak bunlar mı? Aa, hem de çokmuş ha.
Bunlar nasıl taşıyacağız çok ay.
Şuradan aşağı atarız.
Ne olmaz ki kırılırsa.
Kıyılır mı ki?
Bilmiyorum. Ben aldım iki tane, sen de aldın mı?
Aa. Tamam ben de kalanlarından alacağım.
Tamam tamam bak böyle taşıyoruz.
Bir, iki, üç, dört.
Evet. Dörde kadar sayabiliyorsun ha.
Evet.
Tamam ben de ona kadar saydım.
Hadi gidelim o zaman.
<laughs> Ay bu altınlarla var ya bir sürü oyuncak alınır. Tahta bavul bile alınır he.
Nerede bunlar? Nerede?
Geldik geldik bak.
Gelsene.
Bunlar mı altın?
He onlar çabuk koyun kimse görmesin ha.
Tamam arabaya bineyim o zaman ben.
Yükleyin arabaya, daha var mıydı orada?
Oh, yo hepsini aldık işte.
Hepsini getirin.
Ehe.
Na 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 na.
Altınları aldık, altınları aldık. La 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 la.
Ya göstermesenize millet görecek.
Yaşasın altın.
Bununla da kendime.
Oho, amma yoruldum ya. Bugün iş mesai amma uzun sürdü. Neyse eve gideyim birazcık dinleneyim. Hehe. La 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 la. Eve gitmek çok güzel. Hay. Ne konuşuyor? Ne oluyor lan? Anam. Lan, lan suç.
Sen ne dedin bana kardeşim ha?
Anam.
Ha?
O suç benim mahallemde suç işleniyor ha. Gelin lan. Ne oluyor lan burada?
Olamaz ay.
Aa, aa, ay, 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 al bakayım.
Al bakayım.
Al ben sana. Al.
Sen kimsin lan kardeşim?
Ha.
Bu nereden çıktı? Ah.
Oo tamam memurum, hallettim ben bunları. Ee, kanuna yardımcı olmak görevimizdir tabii. Heh, motorumu şöyle çekeyim. Ulan eve gideceğiz. O işe bak ya, iş çıktı bize. Neyse. Heh.
Gideyim bari birazcık dinleneyim ya. Amma yoruldum ha. Sabahtan beri çalışıyoruz ya. Bugün mesai de uzadı. Of. Ay. Evim evim güzel evim. İnsanın var ya kendi evi gibisi yok ha. Çok güzel. <laughs> Aa, şöyle sonra da biraz bir ılık duş alırım. Bir şeyler yer yatar uyurum. Bir keyfime bakarım. <laughs> Aa, güzel güzel. İşin yorgunluğunu atarım. Kıyafetleri değiştiririm ha. Leş gibi terlemişim ama iğrenç ter kokuyorum. <laughs> Ama seviyorum bu kokuyu ha. Oy, <laughs> oy, vay be, manzaraya bak. Evimin kapı mı? Bu kim çaldı lan kapıyı? Allah Allah, birini de beklemiyorum. Dur bakayım kim geldi. Ulan var ya, iki dakika dinlendirtmiyorlar ya. Kesin var ya Dark Riddle gelmiştir ha. Bu saatte başkası gelmez. Ha.
Oo, Bay Wilson evde misiniz efendim?
E, buyurun, kimsiniz acaba?
Aa,
Ha? Siz kimsiniz? Nereden çıktınız ya? Ha? Ha?
Külçe Bank'tan geliyorum da borcunuza karşılık evinizi haczetmem gerekiyor.
Aa yok yok, ben e, şimdi şey...
Bakayım içeride biri var mı? Ne kadar mal var? Şöyle güzelce kaydedelim. Evet. Ödüyor musunuz? Çıkıyor musunuz?
Ha ödüyorum ödüyorum. Ben zaten külçeleri hazırladım. Yani dört tane külçe altın hemen getiriyorum. Bekleyin.
Bekliyorum.
Tamam. Ha, ha. Vay be, tam borcun son gününe altınları hazırlamıştım ha. İki. Hop şuraya. Altınlar nerede lan? Ha? Anam, buraya koyduğuma yemin edebilirim. Ana, altınlar altınlar yok. Eyvah, ne yapacağım ben? Ay, evime haciz, haciz edecekler. Ay, haciz gelmesin evime. Ay, evi komple götürürler. Evi ipotek ettirmiştim. Ay, bayılacağım galiba. Ay, bana bir şeyler oluyor. Ay, ay, olamaz. Ay, şu haciz memuru gitti mi acaba? Dur bakayım. Ay, şu müsaade isteyeyim bari. Ee, e, memur bey, ben, ben, ben bir, bir, bir hafta daha süre isteyebilir miyim?
Oh, evet bekliyorum.
Altınlar çalmışlar, altınları yok, altınlar hazırlamıştım ama hiçbirisi yok yani. Ha.
Aa, bu mümkün değil ne yazık ki. Şimdi evinizi haczetmem gerekiyor. Böyle yalan dolanlarla iş yapmanıza gerek yok beyefendi. Çıkın bakalım evden. O ev artık bizim üzerimize.
Ha, ne, ne, ne diyorsun sen?
<laughs>
Yalan mı söyleyeceğim? Ha?
Aha, bakın şurada ne var ne yok da kaydettim işte.
Ha, anla sana.
Aa!
Aa, tamam. Bu şimdi bayıldı. Ayılana kadar benim parayı bulmam lazım. Hemen Scary Teacher'ın yanına gideyim. Ondan para isteyeyim bari. Ah, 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 ay, ay ben niye koşarak gidiyorum ya? Motorum, motorum var. Motoruma bineyim. Ay, kafam yerinde değil ki. Ben ne yaptım biliyor muyum ya? Ay, gideyim bari. Ah, ay, umarım Scary Teacher borç verir ya. Hemen bir hafta sonra öderim falan derim. Yoksa evime haciz edecekler. Şu adam ayılmadan hemen gideyim. Parayı Scary Teacher'dan temin edeyim. Heh. Geldim. Ay, Scary Teacher'ın da evi de eve. Bu ne lan? Altın araba. Bu, bu kadın parayı nereden buldu? Altın araba yapmış. Vay vay vay. Görüyor musun Scary Teacher'ı? Altın araba yapmış. Lan, lan nereden buldu lan bu parayı? Daha düne kadar parası yoktu.
Çok enteresan, altın kaplama araba satın almış. Hem de jip. Vay vay vay. Demek ki para var Scary Teacher'da. Hehe, Scary Teacher. Nerede bu ya? Scary Teacher. Ay.
Kime bağıran be?
Ha, bak burada mısın? Oo.
He, havuz keyfi yapıyorum, ne istiyorsun gene?
Aa, ya Scary Teacher çok zor durumdayım. Evime hacizciler gelmiş. Bende altınlar vardı da kayboldu altınlar. Bana biraz, ay çocuklar bir saniye.
He, oynuyoruz biz ya.
Aa, kaybolmuş altını.
Çocuklar dur dur. Bana biraz borç verir misin ya? dört külçe altın borç verir misin? Altından arabam var. Aa.
Ne külçesi be? Bende para mı var? Bir de utanmadan para istiyorsun. Çaldırmasaydın malını mülkünü, gözünü açsaydın canım. Hadi çekil, manzaramı kapatma. Yürü.
Anam ya, ya şu altın arabayı bozma bari Scary Teacher. Bo- bak evime hacizecekler diyorum.
Aa, Wilson'ın altını.
Ulan, ay gideyim ben bari ya. Of ya. Benim parayı hemen bulmam lazım. Bir işe gireyim çalışayım bari. Bu böyle olmayacak. Of, Scary Teacher'a bak. Ulan altından arabam var. Şunu satsan kaç külçe eder? Dört külçe eder ha bu araba. Aynen eder bence. Neyse ben gideyim birkaç işte çalışayım bari. Parayı çıkarmaya çalışayım. Bu böyle olmayacak. Ay, acele etmem lazım. Ay, ulan nereden çıktı bu ya? Ulan evin kapısını da kilitlemiştim. Anlamıyorum ki nasıl hırsız girdi. Ya eminim külçeleri ben masanın üstüne bırakmıştım sabah çıkarken. Ulan insan kasaya falan koyar. Bazen kendime çok kızıyorum. Neyse evime gideyim. Bir daha bir kontrol edeyim şu evi ya. Belki başka bir yere koymuşumdur. Ay, şöyle çek. Heh, tamam. Ay ne yapacağım ne yapacağım. Neyse belki evin başka bir yerine koymuşumdur, hatırlamıyorumdur. Bir kontrol etmekte fayda var. Ay bu ne? Bu ne? Barikatlar. Anam banka borcuna hitaben ev, eve ev konulmuştur mu? Anam ba- banka borçlusu bu. Eyvahlar olsun. Evime el koymuşlar. Ay ne yapacağım ben? Borcu ödemezsem tamamen evimi ele geçirecekler. Hemen birkaç işte çalışmam lazım. Parayı çıkarmam lazım ama dört külçe altın yani. Boru değil. Aha şu kaynak işi iyi para bırakıyor. Bu kaynak işinden sonra böyle paspasa çıkacağım. Ondan da biraz kazanırım bugün. Sonra da inşaatta çalışacağım. Sonra da bir gökdelenin camlarını sileceğim. Bunların üçünden de para kazanırım diye düşünüyorum. Ha oldu yani, bu kaynak iyi oldu ha. Tamam burayı da amma pisletmişler ya. Ne bulurlarsa buraya atmışlar. İnsan şunları çöpe atar. Ha, oo, kaz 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 kaz. Ben sabahtan beri çalışıyorum. Ay, çeyrek külçe altın parası bile çıkmadı. Boynum, belim, bıkınım hep ağrıdı ya. Ulan, ulan hello neighbor, bu hallere düşecek adam mıydın sen be? Ay neyse. Kazayım şurayı. Heh. Şu gökdelenin camlarını da sildim mi bugün bayağı bir para kazanmış olurum. Böyle giderse üç ayda bir külçe parası çıkartırım diye düşünüyorum ama yani dört işte birden çalışıyorum. Gerçekten çok zorluyor beni artık. Of olamaz ya. Ay, canım çıktı gerçekten ama yoruldum bugün. Of of of. Nereden çıktı bu iş karşıma ya? Ulan ulan gitti ya paralar. Ay telefon çalıyor. Ay kim o ya? Dur bakayım açayım şu telefonu. Kim bu? Ay, aa, bankadan mı arıyor? Alo.
Oo Bay Wilson.
Evet buyurun benim.
Senin altınlarını Scary Teacher çaldı.
Ne diyorsun ya?
<laughs> İyi bir dost. Bu iyiliğimi unutma.
Sen kimsin? Kimsin? Alo.
Bir dost diyorum sana.
Alo. Ne dostu ya?
Hadi git bakalım.
Tam tam kimsin? Ne dostu, kimsin sen? Alo. Alo. Ana kimdi o ya? Ha, Scary Teacher. Altınların bir tek o biliyordu zaten. Ulan e, benim evin yedek anahtarı da o bebeklerdeydi. Geçen gün vermiştim. Ulan şimdi taşlar yerine oturuyor. Ben sizi bulup ulan paraları alma... Anam ne oluyor lan? Ha?
Al bakayım sana.
Ya benim paralar diyorum.
Hadi hadi diyorum.
Ulan, ulan veletler gelin buraya.
Aa, geldi.
Şok tabancasıyla vuracağım sizi.
Yakaladı bizi şimdi.
Biliyorum lan.
Al sana.
Ha, paralarımı çalmışsın. Scary Teacher nerede?
Aa, altınları var.
Scary Teacher nerede?
Evde yok. Şurada işte, git bak.
Ay.
Aa, vay seni.
Ha. Ha.
Beni mi arıyorsun sen aslanım?
Seni arıyorum, neredesin sen?
<laughs> İşte orada.
Al lan sana.
Orada baksana.
Lan siz de işin içindesiniz. Anam Scary Teacher orada yatıyor.
Ay ne yapıyorsun ya bana? Al sana.
Ben de sizden sonra onun yanına da gideceğim.
Al al.
Ha, al bakayım.
Aa, gel bakalım gel.
Seni seni velet seni seni velet seni.
Ay ne ya? Ama ben istemedim. O dedi.
Ha, o dedi.
Al getir dedi.
Baksana benim paraları çalmışlar, bir de birbirlerine düşmüşler.
Al sana. <laughs> Ben de vuracağım.
Şunlara bak. Haylaz veletler. Neyse ulan, ulan ben sizden paraları geri almasını bilirim.
Al dıksın dıksın. Aa.
Al lan. Aa, neyse neyse. Ulan ben bunlardan paralarımı geri alacağım.
Lan bebeler, kalksanıza.
Ay ay gitti mi ya?
Hemen beni niye ispiyonluyorsunuz siz bakayım?
Ya ama biliyordu.
Biliyordu. Vay, nereden öğrendi? Vay.
Ha, ben ben taklidile söyledim, o mu söyledi acaba?
Ben de söyledim.
Aferin size. Benim başımı yaktınız. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.